Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler gayet yerinde. Hem kendimin çok severek kullandığım hem de çocuğuma çok severek kullandığım güneş losyonlarımız var. Şu aralar Instagram ve TikTok'ta her yerde gördüğünüz o çok övülen Deborah Gloss'lar var arkadaşlar elimde. Şöyle bugün de size sevdiğim iki rengini göstereceğim. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi hep birlikte gelin videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki bu Deborah Milano'nun glossları çok meşhur oldu arkadaşlar. Şu an çoğu kişi de bunların PR paketlerini de görebilirsiniz zaten. Ben de bu ürünleri merak edip kendime alıp hazır kullanmışken sizlere neden göstermeyeyim ki dedim. Gerçekten de ikisi de çok severek kullandığım numaralar ve ikisi de çok severek kullandığım tonlar. Hemen şu tondan başlayalım istiyorum. Deborah Super Gloss bendeki 02 numarası arkadaşlar. Ben bu tonun parlaklığını ve rengini gerçekten çok severek kullanıyorum. Zaten ne kadar kullandığımı şu yandan görebilirsiniz. Şöyle aplikatörü bu şekilde arkadaşlar. Hemen size yaklaşıyorum ve rengini görün istiyorum. Uyguladığım bu numarası 02 numarası arkadaşlar. Daha böyle uçuk bir pembe tonları düşünebilirsiniz bunu. Dudakta da duruşunu daha net gösterebilmek için size birazcık daha yaklaşacağım. Daha çok günlük kullanıma da uygun. Aynı zamanda sevdiğiniz rujların üzerine gloss olarak da kullanabilirsiniz. Sade bu şekilde benim gibi de kullanabilirsiniz. Işıltısı ve hissiyatı da çok güzel bu ürünün. Şimdi geçelim 09 numarasına. Dudağımdaki diğer ürünü sildim. Şimdi sizlerle birlikte bunu deneyeceğiz. Hemen bir dudak çerçevesi yapalım sizlerle birlikte şöyle. Emily'nin 203'ünü kullanıyorum. Birazcık dudak çerçevemi de dağıtıyorum ki çok net bir çizgi belli olmasın. Çok net çizgileri fazla sevmiyorum. 09 numarası aslında benim için bir yaz gloss'u asla değil arkadaşlar. 02 numarası gerçekten ışıl ışıl tam bir yaz gloss'u ama bu öyle bir gloss değil. Benim için en azından öyle değil. Şimdi zaten sürerken size ne demek istediğimi anlayacaksınız. Renginin ne kadar bir sonbahar kışı çağrıştırdığını 09 numarasında uygulayalım. Yine aynam sizsiniz. Bu ürüne neden kış gloss'u dediğimi şu anda anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Hatta size bir tık daha yaklaşmak istiyorum. Rengi bana sonbaharı çağrıştırıyor. Böyle sonbaharlarda yapılan güzel tatlı makyajlarda kendi başına bile, tek başına bile çok güzel durabilecek renklerden bir tanesi. Zaten glossların pigmentlerinin ne kadar yoğun olduğunu görebiliyorsunuz. Tek başlarına bile bir ruj şeklinde olarak da kullanılabiliyor. İsterseniz siz yine sevdiğiniz rujların üzerine ya da sevdiğiniz dudak kalemleriyle birlikte böyle bir combo yapabilirsiniz. Gerçekten bu iki gloss'u da çok severek, çok beğenerek kullanıyorum. Hem ağırlık yapan glosslardan değil arkadaşlar bunlar, hem de renklerini, pigmentlerini çok güzel veren glosslardan. İsterseniz sade olarak sürün, isterseniz rujlarınızın üstüne combo yaparak uygulayın. İsterseniz böyle bir dudak kalemiyle üstüne bunu geçin çıkın. Gerçekten çok güzel ve çok pigmentli ürünler. Şimdi geçelim çok severek kullandığımız güneş koruyucularına arkadaşlar. Hem kendim için hem de Aren için kullandığım güneş koruyucular var. Size bunlardan da bahsetmek istiyorum. Aslında şöyle bakarsanız ürünlerin çoğu Nivea. Nivea'ların şu anda gerçekten fiyatları çok uçuk kaçık ama ben çoğunun indirim zamanlarını yakalamış bulunuyorum. Çünkü Nivea'nın güneş korumasını gerçekten çok seviyorum arkadaşlar.
Bunlara eşdeğer güneş korumaları var mı? Daha uygun fiyatlar var mı? Tabii ki de var. Ama ben bunların koruma şekillerini de gerçekten çok seviyorum. Öncelikle şu ikisinden başlamak istiyorum. İkisi de 50 faktör ve ikisi de nem koruma arkadaşlar. Yani hem cildinizin nemini kaybetmiyorsunuz hem de cildinizi güneşten koruyor. Bu çok önemli bir durum. Biliyorsunuz ki güneş ışınları hem cildimize zarar verirken hem de cildimizi kurutuyor ister istemez. O yüzden böyle cildimize hem nem veren hem de aynı şekilde çok yüksek korumalı güneş koruyucular bizim cildimizi daha da iyi koruyup daha da iyi nemlendiriyor. İkisi de 48 saat korumalı arkadaşlar. Aslında bunların ikisi arasında hiçbir fark yok. Size şöyle göstereceğim. Bir tanesi sprey formunda olan güneş sütü olarak geçiyor. Aslında arasında kıvam farkı da yok şöyle baktığınız zaman. İkisinin kıvamı bile, ikisinin korumaları da aynı. Neden böyle ayrı ayrı tercih ettim derseniz, bunun sprey formunda olması gerçekten çok kolaylık. İlk aldığım bu şekilde güneş sütü olandı arkadaşlar. Daha sonrasında sprey formunu denemek istedim. Çünkü sprey formundaki güneş koruyucuların tüm vücudumuzu uygularken daha kolaylık olduğunu fark edebildim. O yüzden de bunu tercih etmiştim sonradan. Ve bu ürünleri ben yüzüme de kullanıyorum arkadaşlar. Bazı insanlar ikiye ayrılmış durumda. Yüze kullanılır ya da yüze kullanılmaz diye. Ama ben cildime de kullanıyorum ve cildimin verdiği herhangi bir reaksiyon yaşamadım bu zamana kadar. Ayrıyeten yüzüm için başka bir güneş koruyucu da kullanıyorum ama çoğu zamanlarda da elim buna da gidiyor. Bazen vücuduma uygulayacağım zamanlar çok üşeniyorum. O yüzden bundan da yüzüme de uyguluyorum arkadaşlar. Tüm vücuda böyle sıkarak. Ben size kıvamını da göstermek istiyorum aslında bilmeyenler için. Şöyle sıktığınız zaman böyle süt gibi kıvamı var. Ayrıyeten asla beyaz kalıntı bırakan ürünlerden asla değil. Nemlendirmesini zaten anlayacaksınız. Kullanmayanlar için şöyle söyleyebilirim ki Nivea'nın kendi kokusu vardır biliyorsunuz arkadaşlar. O şekilde kokuyor. Şöyle elimde de gördüğünüz üzere zaten hiçbir şekilde beyazlık ya da hiçbir kalıntı bırakmıyor. O yüzden yüzüme de rahatlıkla ve kolaylıkla uygulayabiliyorum. Sadece böyle nemli bırakıyor. O asla yağlılık hissi değil, nemlendirme hissi olarak bu şekilde size bırakıyor. Yağlı ciltliyim ve ona rağmen yüzüme bile çok güzel kullanabiliyorum. Şöyle gördüğünüz gibi nemlendi de. Hem yüzüme hem vücuduma uyguladığım en çok sevdiğim güneş losyonlarından bir tanesi. Bir de böyle elimde yine 50 faktörlü Nivea'nın güneş alerjisi olanlar için olan güneş koruyucusu var arkadaşlar. Bu da böyle sprey formunda, ben kapağını düşürüp kırdım maalesef. Gerçekten güneşe alerjisi olan insanlar da çok arkadaşlar. Özellikle şöyle söyleyebilirim ki daha çok lekelenmeye maruz kalabiliyorlar normal insanlara göre. Daha çok ciltlerinde hasarlar ve tahrişler elde edebiliyorlar. Onlar için üretilmiş güzel bir ürün aslında bu. Ama ben bunu ne için de kullanıyorum size şu şekilde de anlatmak istiyorum aslında. Güneş alerjisi olanlar için hassasiyet dediği için ben bu ürünü bu yüzden aldım arkadaşlar. Aslında güneşe bir hassasiyetim yok çok fazla şöyle baktığımda.
Öyle cildimin bir reaksiyon durumu da yok güneşe çıktığımda. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim ki lazer ve epilasyonlar sonrasında cildimiz çok tahriş olur. Hepiniz çok iyi bilirsiniz. O zamanlarda gerçekten kullanılması gereken güneş koruyucularından bir tanesi. Çünkü bir lazere gidip geldikten sonra cildiniz çok hassas ve gerçekten hani yanığa maruz kalmış olabiliyor. O zamanlarda bu ürünü tercih ediyorum. Gerçekten de daha iyi koruduğuna ve cildimi daha da sakinleştirdiğine inanıyorum. O yüzden Nivea'nın bu ürünü de tercih ettim. Farkındaysanız hepsi 50 faktör korumalı. Yaşadığımız bölge ve çok sıcaklıktan kaynaklı ve çok yoğun bir şekilde bizi koruması için 50 faktör seçtim. Gelelim bir tane Nivea'ya daha arkadaşlar. Nivea'yı kendime kullanmayı çok sevdiğim için çocuğuma da kullanmayı tercih ediyorum aslında. Baktığımda Nivea'nın gerçekten korumasını kendi cildimde hissettiğim için aynı hissiyatı ve aynı koruyuculuğu çocuğumda da istiyorum tabii ki. Şu anda Aren'e kullandığım, dönüşümlü olarak kullandığım aslında iki adet güneş ürünü var. Bir tanesi de bu aslında. Nivea'dan gidiyorken şimdi Nivea'yı bununla birlikte kapatabiliriz artık. Bu da Nivea'nın yine 50 faktör korumalı çocuklar için tasarlanmış olan renkli güneş kremi arkadaşlar. Renkli formülü çocukları birazcık daha güneş kremini kullanmaya teşvik etmek amaçlı. Bence de öyle çünkü Aren'e kullandığımda bile Aren gerçekten çok seviniyor bunun renkli olduğuna. Şöyle göstereyim bunu size. Eğer çocuklarınız için böyle gerçekten koruyucu ve çocuklarınızı güneş ürünlerine teşvik etmek istiyorsanız böyle bir ürün deneyebilirsiniz. Hatta şöyle kapağında da izi var. Ben hemen şöyle sıkacağım size. Bakın arkadaşlar böyle mavi renk. Böyle sürdüğünüz zaman zaten rengi falan kalmıyor. Geçelim Aren için kullandığım bir diğer ürüne. Sebamed'in çocuk ürünlerinde, yetişkin ürünlerinde gerçekten çok seviyorum. İçeriklerini çok temiz bulduğum, aynı zamanda çok güvendiğim bir marka. O yüzden Aren'i güneş kremi tercih ederken de bir de bu markadan tercih etmek istedim. Cildin 5.5 pH değerine uygun. Aynı zamanda yine dermatologlar olarak test edilmiş ve gerçekten güven verilmiş bir marka. Ve bu üründe 50 faktör arkadaşlar. Zaten farkındaysanız çocuk ürünlerini daha çok böyle sprey formunda tercih ediyorum. Biliyorsunuz çocuklar güneş kremi sürerken durmuyorlar falan, böyle fıs fıs sıktığınız zaman bunlardan çok kolaylıkla ciltlerine emdirebiliyorsunuz ürünleri. Çok kolaylıkla ciltlerine yedirebiliyorsunuz. Geçelim son ürünümüze arkadaşlar. Son ürünümüz Solante Pigmenta 50 faktör. Bu ürünle ilgili size şöyle bilgi vermem gerekirse güneş lekeleriyle savaşan bir güneş kremi olarak geçiyor arkadaşlar. Aynı zamanda güneşten çok iyi koruyan ve güneş lekelerini minimuma indiren. Bunu da çok severek kullandım ve cildimi gerçekten güneşten güzel koruduğuna inanarak kullandım. Zaten öyle de oldu. Ama şöyle bir bilgi vermem gerekiyor ki bu ürün birazcık yağlı. Ben alırken biraz bunu fark edememiş olabilirim. Ben de yağlı bir cilt olduğum için birazcık o konuda savaş verdik. Size hatta göstermek istiyorum. Kalın bir yapısı var. Kalın yapı olduğu için ben ilk başta böyle yağlandırmaz diye düşündüm ama cildinizde kaldıkça cildi birazcık yağlandırıyor. Bunu aslında kuru ciltler ve çok kuru ciltler çok sever. Yağlı bir cilt olarak yanlış bir ürün almışım arkadaşlar. Yanlış bir ürün tercih etmişim cildime. Ama yine de kullandım, yine de inat ettim. Benim böyle küçük bir takıntılılığım vardır mesela. Bir dizinin sonunu bitirmeden sevmesem de başka bir diziye geçemiyorum. Ürünlerde de aynı şekilde sonuna kadar kullanmak istiyorum. Şimdi size şöyle göstereyim. Zaten görüyorsunuzdur ne kadar böyle yağlı olduğunu, ne kadar parlak olduğunu elimin üstünün görüyorsunuzdur.
Bunun yağlı bir ciltle bütünleştiğini bir düşünebiliyor musunuz? İşte benim cildimde öyle bir bütünleşme oldu. Cildim zaten yağlı bir cilt. Sürekli bir sebum üretiyor. Ama bununla birleşince de sanki böyle tamamen cildime badana yapmışım sanki yağ ile birlikte, öyle duruyordu. Ama yine de kullandım arkadaşlar. Çok kuru ve neme ihtiyacı olan ciltler bu ürünü çok sevecektir. Benim gibi yağlı olan ciltlerse birazcık sorun yaşayabilir. Eğer benim gibi inatçıysanız, illaki alıp kullanacağım diyorsanız bakabilirsiniz. Koruması çok güzel. İçerisinde komedon yapmayan maddeler var arkadaşlar. Güneş kremlerinin çoğunda aslında bu da çok önemli bir faktör. Hangi ürünü kullanırsanız kullanın. İsterseniz en ucuz ürünü, en alt ürünü, isterseniz en pahalı güneş koruyucularını kullanın. Günün sonunda cildinize dikkat edin arkadaşlar. Günün sonunda o gözenekler sanki birazcık daha açılıyor. Komedon yapıp yapmadığını zaten anlıyorsunuz cildinizde oluşan komedonlardan ama gözenekleri de sanki birazcık açıyor. O yüzden cildimize de iyi bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Güneş ürünleri sürdükten sonra eğer yenilemeyecekseniz ve cilt bakımı rutininize geçtiyseniz mutlaka çift aşamalı temizlik yapmanız gerekiyor bunları kullandığınızda. Çünkü cildinizde kalıntı kalıyor ve gözenekleriniz biraz biraz açılmaya başlıyor. Ben kendimde bunları fark ettim. Arkadaşlar, çift aşamalı temizlik yaparsanız eğer, cildinizi güzel temizleyip cildinizi güzel korursanız o gözenekler hemen öyle kolayca açılmıyor. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım severek, beğenerek ve keyifle izlemişsinizdir. Umarım içlerinde sizin yararınıza olabilecek bilgiler de vermişimdir. Eylül ayı için bazı planlarım var. O planları da burada YouTube'da size anlatacağım arkadaşlar. Hep birlikte kışa hazırlanacağız. Sizlerle birlikte bu nasıl olacak demeyin. Beni takipte kalın. Sizlerle birlikte kendimize yeni bir ben katacağız arkadaşlar. Hem cilt bakımı, hem vücut, hem sağlıklı yaşam. Hepsi için de çok güzel bir video ayarlıyorum. Süreçte siz de bana destek olun diye, ben de size destek olayım diye. Destek demişken kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve bana like atmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki sizin desteklerinize her zaman, her yerde ve her konumda ihtiyacım var. Ve ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi lütfen unutmayın. Biraz önceki gösterdiğim ürünleri zaten orada paylaşmıştım. Hiçbir şey için geç kalmayın, orada güncel kalıyorum çünkü ben. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.